Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Roblox oynuyoruz. Neydi onun adı? Phantom Force mu dersiniz artık? Phantom Forces mı dersiniz artık? O adlı bir map, yani haritada oynuyoruz. Vurdum yalnız. Ho ho. Ye ye. Arkadaşlar kaç gündür oynamıyorum. Unuttum nasıl oynanacağını. Az önce bir kere oynadım. Daha videoyu almıştım o zaman. Videoda olmadı o yüzden. Camları da patlatalım. Patlatmak değil de yani. Kıralım. Arkadaşlar. Hehe. Reload yapalım şöyle. Şu B, A, B, C ne acaba? A bizim ha. Bunları ele geçirmeye çalışıyoruz. Güzel. Adam. Ne oldu? Arkadaşlar B'yi de ele geçirmişiz. A, A gitmiş. A, A gitmiş. A, A oyun. Ay adam. El, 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 el. Arkadaşlar shift'e basıp ve W'ye basmak çok zor bir şey. Adam da silahıma bakıyor ya. Adamlarda sniper var. Bende taramalı var da bende taramalı en iyisi. Adam sniper'la birini vurmaya çalışıyor da nereden? Oo, orada bir tane var. Kırmızılı var orada bir tane. B'ye gideceğim arkadaşlar şimdi. Ya da C hemen oradaymış. Bizim adam da sanki birazcık beyninde bir sıkıntı. Nokta noktalık. Bu ne? Buna ne yapıyoruz şimdi? Arkadaşlar ne yapıyoruz burayı? Ele mi geçiriyoruz? Bu ne? Tam da ne yapıyoruz anlamadım ben.
Şu arkadaşlar ben yukarılarda gezmeyi seviyorum. Hele hele burada. <clears throat> Ya acaba şu sarı şeyler ne? Merak ettim gerçekten. Şu anda yukarı çıkalım arkadaşlar. Orada biri var. Ama o kesin. Ve buraya da çıktık arkadaşlar. Buraya geçelim. Şöyle eğilelim. Arkadaşlar ben de buradan vuracağım. Daha tarayabileceğim. Onlar da ışık. Ne oluyor lan? Ekran tutuyor arkadaşlar. Geç hadi. Ha, bekliyor. Ve sarılar bizden zaten. Of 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 of. Görmedim adamı ya. Kaçacaktım da. Arkadaşlar benim de Roblox'taki ismim Mehmet Pro 121. Görürseniz yani. Arkadaşlar yalnız çok zor. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum lütfen. Buradan vurabilecek miyim? De çok yakın orası. Burayıdır. Nasıl vurdum çok merak ettim. Adama vurmuşum. Oha. Oha ya, adam eğilmiş saklanıyor. O otomat. Bir dakika, adam gelirse. Oradaki adama vurmak istiyorum ama ölmek istemiyorum. İki adamla birden başa mı edebilir? Başa mı edebilir? Başa edebilir miyim? Abi çok zor oyun ya. Ay.
O niye canı az? Oo. Oo, kör. Oha oha oha. Ve abi sniper. Arkadaşlar bunu kullanacağım. Orada bir adam var. Seni görmedim değil. Headshot. Oo. Of. Abi ya. Düştü yalnız sniper. Daha para da kazanıyoruz. Alırız sniper'ı. Abi yukarıya da geçirmişler. Aa benim sniper'ım buradaydı değil mi? Yok. Doğru ya, elimde sniper yoktu benim. Bir dakika arkadaşlar, bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Ve düştüm. Arkadaşlar siz arkanıza bakmayın. Bir de şeyi değiştireyim ben. Benim sniper'ı. Abi ya. Çok kötü yalnız silah. Bir dakika arkadaşlar. Aa. Aynen seçebiliyoruz hala buradan. Güzel. Gelsin bu silah. Bu benim en sevdiğim silah arkadaşlar. Güzel atıyor. Yine mesaj geldi. O zaman şimdilik bir şey olalım. Nişancı. Sniper life. Sniper. Arkadaşlar ben bununla da dalabiliyormuşum ya. Hatta buna daha hızlı koşuyoruz galiba.
B'yi almışız. Hah tamam. Yendik. Güzel. Aha ben hep öldüm. GG. <laughs> Yalnız herkes GG'yi bastı. Oye oye. Deploy. Hadi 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 hadi. Biz neyi bekliyoruz ya? Ya niye 0 liram var? Adam öldürdüm o kadar. Heh. 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Run. Merhaba ben. <laughs> Arkadaşlar bence bu camları her zaman kırın. Çünkü camlardan atlamanız kolaylaşıyor. Gördüğünüz gibi. Aa böyle yıkabiliyor musunuz? Arkadaşlar illa yıkın. Ben bu kadar proyum ya. 3 mermide bir tanesini şey. Allah var. Ya camdan atladım ya. Yok böyle bir şey. Yukarı çıkalım. Oo, seni görmedim mi? Pam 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 pam. Pam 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 pam. Hayır hayır ya. Ne mermi değiştiriyorum be. Arkadaşlar mermi değiştirmeseydi kazanıyordum ya. A. R, T ne yapıyor? F, O, F ile bıçak var. S geride yanlara. F bıçak. C yavaş eğilme. V, X. Ha, aynen X'te kaldırıyor. Oo, orada biri var o. Arkadaşlar siz benim gibi merminizi boş yere harcamayın.
Kardeş. Abi ne oldu az önce? Kim bana sıkıyordu lan? Arkadaşlar benim söylediğime bakmayın siz. <laughs> Sakın camları kırmayın. Yoksa merminiz bitiyor yarı yolda. Gerektiğinde kırın. Bak yine atladım ya. Saklanacak bir yer de yok. Ekranda kırmızı. Abi adam mısın? Ne haber? Reload, reload yap. 4 mermiyle ne yapacağım? 16 kalsın. Güzel. Naber, naber, naber? Naber, naber? <laughs> Arkadaşlar. Headshot yaptım. Güzel. Adam kalmadı. <gasps> Oo, o ne? Bu ne? Abi ya. Adam sniper'la vuruyor lan. Adam pro ya. Neredeyim? Heh. Bir dakika şu anda ha shift. Güzel. Ya kapı diye bir şey var. Ben niye kapılardan gitmiyorum ki? Hayır hayır atlamayacağım. Oo, bir şey patladı. Hangisi mermi atıyordu? Z, X, C yok. E, G. G'miş G. Abi ödüm koptu ya bana patlayacak diye. Bunlar ne olmuş? Saklanma odasında. Ay. Merhaba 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 merhaba. Öldü. Oha. Ya abi insanlar. Boşver. İyi ki sniper'ı tutmuyorum elimde. Yoksa adam sniper'ı almıştı. Ya canım 85. Niye kırmızı yanıyorum ki? Gidemiyor mu? Söyleseydin ben gitmeye çalıştırmazdım.
Hayır, yıldız adam sanıyorum. Bakıyorum ben de bu ne diye. Onlara gelebiliyoruz değil mi? Hayır. Şöyle yok. İlla buradan böyle yapacağım. Sonra da geçemeyeceğim. Geçeceksin. Oha geçtim yalnız. Öldüm. Ay. Sniper attı biri. Yoksa benim canım o kadar inemez. İnemez de yalnız. Gerçekten adam çok iyi vurdu. Ben atamazdım bu kadar ya. Abi adamı görmüyorsunuz. Abi adamı görmüyorlar ya. Bir şey diyeceğim de gerçekten. İnsan adamı görmez mi? Abi kör müsünüz ya? Maşallah. Ne eliyorsun lan sen de? Hı. O da adam bekliyor da. Kim var orada? Merhaba merhaba merhaba. Abi o da öldü ye. Arkadaşlar son bu tur oynayacağım çünkü bayağı büyük oluyor. Şöyle buna geçeceğim. Ho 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 abi dur abi dur. Abi bir tane bile vuramıyorsun ya. Dur. Ben neredeyim yalnız? Benim silahım kötü ya. O nerede? Abi. Abi ya. Yalnız o adamın canı çok az. Abi vuramıyorum, vuramıyorum. Oğlum vuramıyorum. Yok abi ben bunu değiştiriyorum ya. Ne yapayım ben <laughs> sniper'ı be. He maşallah. Bu nasıl? Güzel. Güzel. Süper ya.
Reload yetmez bana bu kadar. Abi geçemiyorum da hiçbir yere ya. Hop yanlamasına girdik. Giremem diye düşündüm de. Pişt, açıl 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 açıl. Abi. Yukarı çıkmak diye bir şey var. O asansör açık. O neydi yalnız? Biri el bombası attı. Niye yapıyorsun şimdi? Tabi benden duydun hemen. Yukarı gidemiyorum. <laughs> Yukarı gidemiyorum yukarı bakınca. Ay ileri gidemiyorum yukarı bakınca. Aa, gizli merdiven. Arkadaşlar bütün merdivenlerden böyle çıkın. Adam olabiliyor. Bunun gibi. Şimdi bunların 1000 tane sözü vardır. Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Ben sana demedim mi ya? Demedim mi ya? Demedim. Ya niye reload yapamıyorum bir saattir be? <sighs> Yüksekmiş. Pişt. Güzel. Orada bir adam vardı. Hem de bizim takımdan değildi. Gördüm. Gördüm onu. Neredesin? Gördüm seni. Noob. Ezik. Sen niye öldün? Sen niye öldün? Sen niye öldün peki? Yalnız ben. Heh, güzel. Bu kalsın ya. Bu can. Bu candır abicim. Abi bir tane mi gitti ya? Abicim, adam, kardeş, kız kardeş, çikolata. Bitter çikolata. Sen niye burada bekliyorsun? Çikolata. Bitter çikolatalar nerede? Bitter çikolatalar. Ülker bitter çikolata. Yeni haliyle çok kötü tadı. Heh, bitter çikolata gördüm haritada. Dun dun dun. Bitter çikolata ölüyor. Hayır, bitter çikolata öldü. Bitter çikolatalar ölüyor. Aa, girdim, helal. Bitter çikolata, bitter çikolata, bitter çikolata, bitter. Bitter çikolata beni öldürdü.
Ha, bitter çikolata. Bitter. Ne yaptın lan? Tipim kaymış. Bitter çikolata, bitter çikolata, bitter çikolata. Bitter çikolata. İkisini de öldürdüm yine de. Yalnız ikisini de öldürdüm. Çok güzel. No. Kim vurdu lan? Bitter çikolata. Hey. Seni görmedim mi? Seni görmedim mi? Reload yapmasa onu ben öldürdüm. Bekliyorum burada yalnız. Arkadan da gelmesin nerede? Ülker çikolata. Ülker bitter çikolata. Bayağı öldüler. Burada bir kişi var. Ha, burada biri var. Onu da öldürmek istiyorum. Nerede? Şu anda onun dibinde gözüküyorum. Haritaya bakın arkadaşlar. Şu anda o burada gözüküyor. Bir dakika. Ha, el bombası atmış. Muhtemelen oydu. O ne? Ha. Yukarı mı çıksam ya? Güzel öldürdüm yalnız. Ben öldürmemiş. Merhaba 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 merhaba. O beni öldürdü biliyorum arkadaşlar. Karşımdaki beni öldürdü. Arkadaşlar bu da son olsun galiba. Son galiba asıl. Son olsun galiba ne demek? Son olsun galiba ne demek? Lol. Lol. Tamam. Arkadaşlar bitti. Video da bitti. Ses kaydını da buradan yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve <laughs> özellikle like atmayı, videomu paylaşmayı, like atmayı, abone ol, hala kanalıma da abone değilseniz lütfen lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.